Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri başladı. Bu serinin ismi Garten of Banban. Garten of Banban olmayacak serinin ismi. Çok farklı bir şey olacak. Zaten videoyu tıkladıysanız anlarsınız. Yine maskotik yok. Neyse ya. Büyük ihtimal 3'e kadar 3 ve 0 gelecek. Çünkü ondan sonraki seride seri 129 seriye yükseliyor. Neyse. Oyun kaliteli ama yani. <laughs> Görseller falan iyi abi. Ya oyunun çok kişi videosunu çekince ben neden çekmiyorum dedim. Zaten Play Store'da var yani. Herkes çekiyor. Bir de Garten of Banban 0'ın bir başına bak. Ne oluyor lan? Garten of Banban 0'ın bir başına bakayım dedim. Oyun Türk. Arkadaşlar, İngilizce ya. Aa, Türkçe yapma şeyi vardı. Language vardı. Play diyeceğiz abi. We. Ben kendimi şöyle bir sağ çekeceğim. For a parent looking for their missing child, time is a desolate matter. Yani bu saate bakarak ileri şey yapıyormuş. Biz çocuğumuzu kaybetmişiz. Nasıl yapmışsın? O ne oldu abi? Tahtalar falan geldi. Bir kapı açıldı. Dur be. Bak, burada bir canavarın posteri var. Tamam. Tamam. Çok önemli bir şey yokmuş orada. Bu arada ben size <laughs> bakmıyorum. Oyuna bakıyorum. Bu arada videoda gereksiz bir ses olursa neyse. Evet, oyunumuza başladık. Oyun güzel. Bir grafiklerle yapılmış bir oyun. Bir şey bulmamı istiyor. Şimdi buna basarak şey yapıyoruz. Tamam mı abi? Olur. Arkadaşlar, karakterlerin çoğunun ismini biliyorum. Örneğin bunun ismi Ahtapot. Yani Stinger Flynn.
Bu uga buga duga buga çağdaş döneminden kalma yaratık. Bu kuş. Bu bamban. Bunun bir şeyi. Burada yeşil goril diye geçiyordu. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama Jumbo Josh onun ismi. Ama alsana kumandayı, salak mıyız? Bizim çocuk nasıl kaybolmaya başladı? Başardı bir de. Doğru, bence büyük bir yer burası. Garson bomban sonuçta. Şey bulacağız. Batarya. Batarya bilmem. Remote, remote, reboot. Reboot'u biliyorum da remote'u bilmiyorum. Remote da reboot gibi bir şeydir. Bak bak. Aynen Stinger. Dedim ya, Stinger Flying Says. Eat vegetables. Jumbo Josh işte bu da. Drone. Bu bir şey vuruyor. Drone vur şuna. Aferin. Şimdi şuna vur. Vursana oğlum. Mal mısın? Salak drone, ona vuramadım mı cidden? Tam önünde durmuş ya. Tam önünde durmuş ya. Ben böyle bir süper zeka bu. Bu drone kesinlikle süper zeka abi. Ultra mega mino. Selamun aleyküm kanka. Ben bir beş. Bak anlaşalım. Bak bak. Bak. Ben şuradan gideyim. Sen de kendi yerine git. Anlamıyor musun laftan? Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Drone vur şuna, vur şuna, vur şuna. Oraya nasıl gitti o? Bazen çok sorgulamak lazım. Ne yapacağım? Yumurta var. Tamam. Yumurta. Yumurta. Oğlum mavi yumurta mı olur? Yumurta mı bulacağım ben? Bak burada da yumurta var. Yumurtayı ne yapacağım ben? Bir de onu da bilmiyorum ki.
Kuşa versem desem. Yok, o da olmaz ki oğlum. Kuş yer mi? Kuşa börtü böcek lazım. 3 tane bulduk. Ne, kaç tane buldum? Çok bir şey bulma niyetim yok. Aa, orada da gördüm. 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 Ya. Oğlum bu beni sektiriyor. Oyunda zıplama var. Bazı bilgisayardan oynayan YouTuber'larda zıplama yok diyor. Boş bir şey bu. 4 tane buldum. Bak burada da var. Bu 5 oldu. Ne yapıyorum ben? Şurada bir Opila bir kuşu. Bu Opila'ymış. Opila kuşu görevi. Tamam. Anladım olayı. Şimdi olay... Dur bir. Şimdi arkadaşlar olay bu. 6 tane buna yumurta bulup yedirtecekmişiz. O zaman yedirteyim abi bulduklarımı ben buna. Bir tane kaldı. 6 tane diyor. Bende 5 tane var. Yani bilmiyorum ya. Oğlum ne oluyor? Yemiyor bu da. Yemiyor. Yemiyor, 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 yemiyor. Yemiyor, yemiyor, yemiyor. Bitmiş. Bir saniye.
Geliyor seninki Miraç.
Evet. Evde küçük bir kardeş olunca böyle oluyor. Video bozuluyor şu an. Hem de çok kötü bozuldu video. Hem de aşırı kötü bozuldu. Lan gel be. Aferin. Ne oluyor? Kırsana. Kırsana oğlum, salak mısın?
Dur bir. <laughs> Oğlum bunlar böyle vurunca uçuyormuş. Neyse biz yumurta bulmaya bakalım abi. Bak oyun bir itlik yapıp şurada bir yere koymuş mudur şöyle bir yerlere? Böyle benim erişemeyeceğim kısımlara, böyle kesitlere. Şöyle. Abi çünkü oyunlarda böyle bir huy var abi. Tutar saçma sapan bir yere koyar illa. O sonuncuyu asla bulamayacaksın der oyun sana. Oyun sana asla bulamayacaksın der. Ama o kadar kolay bir yerdedir ki o. Ben bunu mu aradım dersin. Wow, bu... Oğlum nerede? Bu ne birader? Birader bu ne? Ne oluyor lan? Buton varmış orada. Gel lan salak biraz. Bir işe yaramıyor ama en azından vurayım. Keşke seni ben böyle şey yapsam abi, göndermesem. Kendini drone'a kamera takıp bu drone'u öyle vur vur vur. Ha, hadi be. Gelsin koçumuza. Ben altın şey bulamadım. Lütfen. Burada kapı var. İçinde çekiç var. Onu bug'a sokmayı deniyorum şu an abi. Olmuyor. Oğlum ne oluyor ya? Ne... Burada kapı mı var?
Abi bakın bu olayı biliyorum. Bu olayı biliyorum. Bakın içeride bilgisayarlar var. Aynen. O bizi o saatte eleyip sardıran o da bu. Anladın mı? Neyse. Onu ben de bir şey zannettim. Altı yumurtayı. Oğlum ne oluyor ya? Bir şey mi? Ama buradaki buton... Dedim ya, dedim ya, dedim ya, dedim ya, dedim ya. Öyle bir boktan yeri saklayacak ki. Oğlum saklamamış adam, ortaya koymuş. Ben 2 saattir aynı yerin ortasından geçtim. Ben butona basınca mı oldum? Ver lan ne bana. Bu ne lan? Sarı kart. Sarı sarı kart. Sarı. Dur. Dur, aklıma saçma bir şey geldi. Bu sarı ama turuncuyu belki açabilir abi. Açamıyor. Orada niye masa vardı peki? Hani the end is here. Sanki bilmiyorum. Ama bana biraz gel oğlum, gel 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 gel. Gel gel. Olay budur. Olay budur abi. Olay budur. Koy şuna kapıyı. Koy şuna kapıyı. Ha. Gel şuraya. Sen gel. Buraya. Geçemedim mi? O zaman şuraya vuruyor. Buraya gidersin. Şimdi bunu buradan vur. Vursana oğlum. Kapı açıldı. Aynen, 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 aynen. Onun sesini açacağım.
Tamam. Bak şimdi tahtayı neyle kırabilirsin? Çekiçle değil mi? O zaman abi düşündüğüm şeyi düşünüyorsunuz değil mi? Heh. Bunu da kır. Tamam. Olay budur. Oğlum bu ne? Dışarı dolu mu ya? 16 dakikalık bir oyun muydu hiç bilmem. Dolu ya. Ama bu ne var? Ama ben bunu bir bırakıyorum. Bu gidince zaten kendisi olur. Oğlum çok iyi yağıyor. Benim rengim nedir? Tamam. Bu beyaz mıydı? Aynen. Oo. Salak oyun. Bassana. Ne? Sen neydin? Neydi? Mavilerde bir şeydi. Mordu, mor, mor. Galiba mavi diyeceğiz ama maviye benziyordu çünkü. Evet, bu da sarı.
Neyi yanlış yaptım abi? Huhu. Oh man. Niye geri gidiyor bu? Doğru yaptım işte. Turuncu var mı ki? Turuncu varmış ya. Oğlum kuş şey değil mi o? Basın abi. Tamam dur abi. Bin şuna. Çok kötü bir yerdeyim. Aa, aşağı düşmedik. Bana bir şey her an saldırabilecekmiş gibi hissediyorum. Ne yapacağım abi ben? Ben bunu yaptım. O kapı mı açıldı? Yok. Ben bir karşıya bir buraya gidip gidip geliyorum. Fakat hiçbir şey de olmuyor. Kovalamaca yok mu abi bu oyunda?
Ben beynime. Bak bu turuncu. O kapıyı açacak bu. Belli. Sen niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Benden uzak dur. Benden uzak dur. Oradan gelme. Drone sen bir gelsene. Mevzu var. Mevzu var. Bir şey mi çıkıyor? Varmış oğlum acaba. En baştan başlatma. Ne? Reklam mı? Reklam mı? Reklam mı? Dur, dur, dur. Ben bir kendimi şuraya alacağım. Drone yanımda dur. Mevzu var. Dur abi. Rampa çıkacak. Ben mi malım? Oğlum çıksana. Kendimi ortaya koyuyorum. Saçma sapan bir şey. Ne?
Kanka bir ciddiyim. Ben interneti kapatacağım. Oğlum ne oluyor şu an ya? Oyunu bozdum, oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Oyunu bozdum. <laughs> Oyunu bozdum abi. Düş lan aşağı. Oyunu bozabilmeyi başaran tek kişi ben değilimdir, değil mi? Kuş orada havada, havada değil, direkt az önce benim platformda kaldı. Evet, galiba ben burayı açacağım artık. Ne yapacağım onu? Burada bir şey var mı? Varmış. Yani bulmam gereken tarzdan bir şey var mıdır diye düşünüyorum. Bazen hiç sorgulamadan aramak gerekir. Ben ona koyunca bunu burada açacağım. Dur bir. Bu sandalye de benimle gelecek. Tamam mı? Bu sandalye de benimle gelmeye hakkı var. Ben buradan çocuğumu bulacaksam bu sandalyeyi de yanımda götüreceğim. Ya da boş ver abi. Köşede duralım. Ben Buraya bakalım abi. Hadi kapı açılacak. Oyun devam ediyor. Ne oluyor? Senior falan mı bu? Ne oluyor lan? Cumba bum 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 bum. Beni rahat bırak. Oyun bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Arkadaşlar oyun bence güzeldi. Bir bulmaca şu o bu oldu. Bence oyun cidden güzeldi. İkincisi oynanır mı bilmem. 55 lira ikincisi. Oyun bundan daha kapsamlıdır. İkinci oyun çünkü kendilerini geliştirmişlerdir arkadaşlar. Neyse. Hoşça kalın. Neyse videomuz bu kadardı. Şimdi Credits Report Brothers. Sadece iki kardeşin yaptığı bir oyun arkadaşlar bu. Bence güzel bir oyundu. 2022'de çıkmış galiba bu. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.